Herkese tekrardan merhaba benim küçük ajanlarım. Ajancraft serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla Ajan Naghi ile devam ediyoruz. Hoş geldin Ajan Naghi.
Hoş buldum Ajan K, nasılsın?
Arkadaşlar hiç iyi değiliz, biliyorsunuz ki geçen video sonunda gittik, o kadar içeri girdik, her şey yaptık, sırf şu flash bellek için, bildiğiniz şu flash bellek için savaştık ve içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte içindeki dosyalara bakacağız ama bakmadan önce kanalıma abone değilseniz şu anda kanalıma abone olup videoyu deli gibi like atmayı unutmuyorsunuz. Ajan Craft'ı bakın bu hafta bir tane geliyor çünkü geçen bölüme güzel bir like gelmedi. O kadar uğraştık değil mi Ajan Naghi? O kadar riske girdik.
Çok uğraşılıyor ama o kadar da şey gelmiyor. Like gelmeyince ben üzülüyorum burada.
Güzel bir like bekliyoruz. Lütfen abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa seviniriz. Şimdi Ajan Naghi hiç vakit kaybetmeden direkt şu flash belleğin içinde ne var dosyaları görmek istiyorum. Arkadaşlar yine Susan bize kargo yollamış. Bakamayacağız şu anda ona. Yani
Dur ona sonra bakalım. Dönüşte bakalım ona, tamam.
bu arada geçen onlardan çaldığımız araba yolda patladı ve buraya gelmek bizim için zordu. Ama neyse ki ATV'yi bıraktığımız yerden almamız güzel bir hareketti Ajan Naghi. Bu konuda seni tebrik ediyorum. Gel benimle birlikte.
Biz işimizde profesyoneliz. Teşekkürler.
Gerçekten işimizde profesyoneliz. Şimdi şu flash belleği şuradan direkt bilgisayara takıyorum. İstersen sen bak Ajan Naghi. Ben yapmayayım.
Tamam tamam tamam, niye kızıyorsun?
Yani sen direkt yap Ajan Naghi. Giriyorum bilgisayarın içine. Ha, şurada dosya.
Açmayı biliyor musun onu?
Biliyorum, bir dakika basıyorum tuşa.
Kendini akıllı sanan ajancıklar, sizin gittiğiniz yolda biz geri dönüyorduk. Ne yaptığınızı anlamadığımızı mı sandınız? Kuşun içine kamerayı koyup göndermek gerçekten akıllıca fikirdi. Keşke geri dönen kuşu iyi inceleseydiniz. Sizden her zaman 1-0 öndeydik. Yaptığınız planları ayrı sayesinde iyi dinledik. Şimdi bizi iyi dinleyin. Bu olaylar hiç yaşanmamış gibi yapıp evinize gidip Minecraft evi izlemeye devam edin. Son olarak
Ajan Naghi?
Ajan K, devam ettir videoyu, devam ettir.
Ne devam ettirmesi 26 saniyelik.
Nasıl yani, bu kadar mı?
26 saniyelik video için biz o kadar eziyet çektik. O kadar ölümlerden döndük. Bunun için miydi?
26 saniye buna mı takıldın? Aramızda hain varmış ve videonun devamı nerede?
Biz hayır, devam yok.
Oynatamıyor musun?
Oğlum o kuşu gidelim. Kuşun yanına gidelim.
Koş koş, silahını eline al, üstünde silah olabilir.
Kuş. Ya kuşun üzerine ne silah olacak? Sakın hayvana zarar verme.
Adamlar senin onlara yapacağını sana yapmış, silah mı olmayacak? Allah eline silah.
Ya adamlar bizim planı nasıl bize çevirdi? Bütün planlı haberleri vardı. Kendisi de diyor.
Plan senin de senin yüzünden olabilir.
Ya resmen adamların üzerine yem gibi gittik. Ajan Naghi Hasan neydi kuşun adı? Hüsnü.
Hüseyin, Hasan, Hüseyin neydi o ya?
Hayri
Hayır burada.
gel. Hayri kaçma.
Hayır lan uçuyor.
Hayri.
Yakala onu.
Ajan Naghi kaçıyor kuş.
Yakala, gel buraya.
Gel sıkma hayvana, sıkma.
Gel buraya, ben sana demiştim.
Hayri'ye sıkma kuşa. Üzerinden kamera almaya çalış.
Canlı mı gerekiyor bize? Kuşu mu öttüreceksin ne?
Ya ajandaki kuşu kaçırma, nereye gidiyor? Ajandaki tut.
Bekle bekle, yukarı çıkıyorum.
Tut o kuşu.
Çık yukarı, çabuk ol.
Bir şey diyeceğim. Nerede kuş, nerede? Ajandaki?
Burada kapıyı açık mı bıraktın?
Neredesin? Ajandaki nerede? Kuş yok.
Ne bileyim.
Kuş uçtu.
Nerede? Kapıyı açık mı bıraktın sen?
Ajan Naghi. Adamlar şu an bu rezil halimizi bile izledi Ajan Naghi. Şu an gülüyorlardır bize. Sana bu konuda cidden şey yapabilirim. Ne yapacağız Ajan Naghi? Kuşu kaçırdık.
Ne yapacaksın bana? Benim suçum mu? Sen kaçırdın. Kapıyı niye açıyorsun?
Ya sen arkamdan gelen sendin. Kapıyı kapanması gereken sendin.
Ya kapıyı ben kapatmıştım. Sen açmıştın gene.
Arkadaşlar Susan'dan kargo var. Üzerimizde set olmadığını, seti parçaladığını söylemiştim. Parçalar yollamış yeni set yapmak için. Şırıngalar yollamış.
Bunlarla set mi yapacağız?
Ya ondan önce gel şurada bir toplantı yapalım. Artık ne yapacağız, ne edeceğiz? Hüsnü'yü mü kurtaracağız, insanlığı mı kurtaracağız? Kimi kurtaracağız, ne yapacağız? Hiçbir bilgin var mı?
İnsanlık daha önemli.
Ama Hüsnü de bizim ekip arkadaşımız Naghi. Bu zamana kadar tamam o kuş kadar iyi olmasa bile hep bize yardımcı oldu. Onun sayesinde buralara kadar geldik.
Tamam da planın var mı onu kurtarmak için?
Ne?
Adamların arasına sızmak için 1000 tane takla attık. Şimdi bir daha mı girmeye çalışacağız? Adamlar güvenliği 2 kat arttırmıştır.
Hayır.
Ne 2 katı? 3 kat arttırmıştır.
Drone uçursa bir ses geldi ajandaki, ne oluyor dışarıda?
Ne?
O dur dur lan.
Ne?
Ses geldi ajandaki, nereden geldi bu ses? Oğlum ne oluyor?
Hani?
Aa, havaya bak, gökyüzünden bir şey iniyor.
Yukarıya bak. O ne?
Ajandaki bu ne? Oğlum bomba mı düşürüyorlar bize, ne oluyor? Ajandaki yere yat.
Yakından bak, yakından bak.
Yere yat, yere yat, yere yat.
Ne yere yatı?
Silahını... Oğlum bir drop düşüyor.
O! Ses geliyor. Bir dakika, uçak sesi.
Oğlum hayır, gökyüzünden drop düşüyor ajandaki, bu ne?
Yeşil bir şey. O ne?
Ajandaki...
Bakamıyor musun sen teleskopla?
Anlayamadım ki ne olduğunu. Susan bize yeni bir kargo mu gönderdi? Ajandaki bu ne?
Sanmam.
Allah Allah. Susan'a bir haber var mıydı? Oğlum daha yeni kargo geldi. Bu nereden çıktı?
İsimsiz duruyor.
Ajandaki dikkatli olalım. Her an patlayabilir. Gel bakalım.
Bekle, ağaçların arasına girmesin. Bekle. Geri dur, geri dur, geri dur. Her şey olabilir.
Tamam. Aa iniyor. Aa, oh. Korkup ağacın üzerinde kalmasıydı. Gel bakayım ajandaki buraya. Gel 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 gel.
Tamam, tamam, güzel. Sakince indi.
İçinde bir tüy var. Hüsnü yazıyor.
Ne tüyü? Tüy ne alaka?
Ajan Naghi.
Ne?
Ajan Naghi.
Hüsnü tüyü mü?
Hüsnü'nün tüyü Ajan Naghi.
Bir dakika, bir dakika, bir ses geliyor.
Bunlar bizi. Ne sesi? Ajan Naghi nereden ses geliyor?
Bu ne? Bir tane daha mı geliyor? Ses geliyor.
Hayır hayır, ben bir şey duymuyorum Ajan Naghi, sen garipten sesler mi duyuyorsun?
Silahına, silahına geliyorlar. Araba geliyor.
Ajan Naghi, Ajan Naghi, Ajan Naghi, Ajan Naghi.
Saklan, siper al.
Saklan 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 saklan. Kim geldi? Bir saniye bir saniye bir saniye.
Kim?
Bir saniye.
Bunlar kim?
Ajan Naghi onlar geldi Ajan Naghi.
Aa, sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Ajan Naghi yerimiz her şeyimiz ifşa oldu. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız?
Bekle, bekle, bekle. Sakin ol, tamam, tamam. Çok fazlalar.
Ajan Naghi sis attılar, sis attılar Ajan Naghi.
Aa, sis atıldı.
Ajan Naghi sakin ol. Ajan Naghi sisin etrafında görebiliyor musun onları?
Göremiyorum.
Ajan...
Mermim var. Aa, bomba atılıyor. Aa.
Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol Ajan Naghi bombaları yağdırıyor.
Taşın arkasına geçtim.
Dur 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 dur, şurada bir tanesi, dur dur sisin içinde. Ajan Naghi araba...
Ajan K.
Ajan...
Ajan K, alo.
Ooo! Ajan Naghi sık!
Ajan K.
Sık! Sık! Molotof atla!
Duyamıyorum seni Ajan K.
Çabuk çabuk sık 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 onlara! Sık Ajan Naghi! Şunu...
Ajan K neredesin?
Göremiyorum Ajan Naghi, sen neredesin?
Arabanın arkasına saklanmışlar. Yan ağaçtayım.
Ajan Naghi çabuk Ajan Naghi yapacağım ben biliyorum. Kaç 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 kaç.
Nereye doğru?
Kaç kaç kaç.
Yön belirt, dur.
Yere yat.
Aa.
Yere yat. Yere yat Ajan Naghi.
Yattım, yattım, yerdeyim.
Ajan Naghi sık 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 sık. Ajan Naghi çok.
Bekle, şarjörümü değiştirmem gerekiyor.
Ajan Naghi kaçacak bir yer arıyorum kendime. Bir saniye.
Neredesiniz?
Ağaca çıktım. Bekle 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 bekle.
Çabuk olman gerekiyor.
Ajan Naghi göremiyorum. Ağaç adamları kapatıyor. Bir dakika. Şurada diğer ağaca çıkacağım.
Bekle, suların tarafına geldim.
Bekle Ajan Naghi. Sakin ol.
Çık çık çık, hızlıca çık, ben de diğer ağaca doğru çıkıyorum.
Sakin. Bekle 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 bekle. Şarjörümü değiştireceğim. Ajan Naghi bunlar niye bu yanımıza? Nerede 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 nerede? Smoke atlar bir saniye Ajan Naghi.
Nereye attı, nereye attı?
Şurada bir yerde bir tanesi.
Gördüm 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 adamları gördüm. Ajan Naghi çok çok dikkatli ol.
Aa, bana sıkılıyor. Şu an bana sıkıyorlar. Bir dakika bekle, hedef oldum.
Çok dikkatli ol. Çok dikkatli ol Ajan Naghi. Ajan Naghi dibimize kadar sumo soktular bize.
Ajan K neredesin?
Ajan Naghi.
Tamam bekle, yapacak. <laughs> Bir dakika.
Yapacak bir şey yok Ajan Naghi. Ya kaçacağız ya da savaşacağız.
Sisin etrafına saklansak.
Oo! Nasıl saklanalım? Ajan Naghi. Uç. Ajan Naghi yapacak bir şey yok. Teslim olacağız Ajan Naghi. Başka bir seçenek. Oo, flash attılar.
Bir dakika, bir şey göremiyorum şu anda.
Flash attı. Ajan Naghi. Ajan.
Gelin buraya.
Çabuk geri at. Kaç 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 kaç.
Bir dakika. Silah sesi kesildi, bekle.
Kaç. Naghi kaçıyorlar. Naghi kaçıyorlar.
Sık.
Arabalarına sık. Naghi arabalarına sık.
Sık.
Arabalarına sık. Kaçıyorlar.
Nereye doğru gidiyorlar?
Göremedim Naghi ama bunların amacı neydi? Ne yapmak istediler? Hiçbir fikrim yok. Senin bir fikrin var mı?
Nereden geldi bunlar?
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Balkondan bakalım. Çabuk yanıma gel Ajan Naghi. Ajan Naghi görünürde yoklar. Gittiler. Amaçları neydi? Ne yapmak istediler? Hiçbir fikrim yok. Senin var mı? Neredesin? Ha?
Yok ama Hüsnü'nün tüyünü gönderdiler. Bu ne demek?
Bilmiyorum Ajan Naghi. Alta bakalım. Etrafa bir şey bıraktılar mı? Yaptılar mı? Bize bir mesaj vermek istediler anladığım kadarıyla. Yani bizim...
Çok fazla patlak verdik ama.
Ajan Naghi her yerimizi belli. Her şeyimiz hakkında bilgileri var. Bu bilgileri Suzan'a söylememiz gerekiyor.
Suzan'ın kutusunda... Ha tamam. Malzemeleri almamışlar. Güzel.
Ay, güzel güzel. Ajan Naghi yerde not var. Burayı terk edin yazıyor.
O ne? Ne?
Ajan Naghi. Bunların hepsini Suzan'a raporlamamız lazım ama ondan öncesinde setimiz yok.
Burayı terk edin mi? Suzan'a neyi raporluyorsun?
Her şeyi söylememiz gerekiyor.
Bizimle dalga geçerler. Sen farkında mısın?
Naghi, dalga geçmek mi önemli yoksa insanlığı kurtarmak mı önemli? Bana bunun cevabını.
İnsanlığı kurtarırken kendimizden de olmayalım şimdi bak.
Ya Naghi bu kadar bencil olma. Suzan'ın yolladığı parçaların hepsini alıyorum. Tamam mı? Sen de alabildiğin kadarını al. Şey gidiyoruz Ajan Naghi. Şırıngaları al. Direkt bu
Kutuyu aldım, direkt geliyorum.
zırh yapacağız kendimize Naghi. Zırh yapıp ardından drone'u uçuruyoruz.
Geldim.
İlk hedefimiz, kutuya ihtiyaç yok Naghi. İçindekileri topladım.
Bunlara neden ihtiyacımız var?
Ajan Naghi, Susan her işi düzgün yapmadığı için bize set göndermedi. Yine parçaları yolladı.
Evet.
Ve bize klasik bir Susan vakasıyla karşı karşıya olduğumuz için Blaze çubuğu üreteceğiz.
Klasik bir Susan vakası yani.
Nedir adam yollamaya üşenen kadından ne bekliyorsun Ajan Naghi?
Blaze çubuğu mu gerekiyor, Blaze tozu mu gerekiyor?
Hem tozu gerekiyor hem çubuğu gerekiyor. Hepsini yapacağız.
Tamam, tozu var burada.
Ajan Naghi şuna çok azıcık bir şey yüklemesi yapmam gerekiyor. Birazcık lav yükle. Hop. Bakalım %40 oldu. Makine çalışması gerekiyor. Niye çalışmıyor? Ajan Naghi, makineyi mi bozdun?
Niye çalışmıyor? Ne yaptın? Hayır, kömür yükledim ben.
Hayır, emin misin kömür yükledin Ajan Naghi?
Evet bak yukarıya bak, kömür var orada.
Bir saniye, şunu bir 40 al, 50'ye geri al. Naghi, lavdan bile çalmışsın. 3850'de kalmış bu, tamamdır. İşlem başarıyla gerçekleşti. Kuartz rodlarımız şeye çevriliyor.
Yapmadım ya. Kendi kendine yapıyor.
Ajan Naghi bana laf atacağına burada gel de işte çalış, tamam mı? Git de biraz iş yap.
Çalışıyorum ben bir kere, kömür koyuyorum.
Ya belli kömür koydun. Hemen şuna şey gerekiyor. Ha, şu lavları koyalım, şunları da koyalım. Şuradan şey...
Bekle, kömür takviyesi yapmam gerek.
Karbon fiber üretmem gerek Ajan Naghi. Birazcık da sen çalışsan ne kadar güzel olacak Ajan Naghi. Ne kadar güzel.
Bak ya. Hani sen bu işin profesyoneliydin?
Bir şey diyeceğim. Ajan Naghi kovamız nerede? Buna kovayla lav yüklemesi yap. Tamam mı? Duydun mu beni?
Nerede? Ne kova?
Kova.
Hangi kova? Ne kovası?
Bak şurada bir tane fazladan lav kovası var. Al lav kovalarını. Bak iki tane buraya attım. Ben de şunun içine lav doldurayım. Ajan Naghi çok hızlı olmamız lazım. Hüsnü'yü kurtarmamız gerekiyor.
Bekle, tamam bekle.
Buna değil, buna değil, buna değil, buna değil.
Sakin ol, sakin ol. Herkesi kurtaracağız.
Şeye yükle. Şu makineye yükle. Şu makine acilen lava ihtiyacı var.
Tamam bekle, sakin ol.
Çabuk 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 çabuk. Karbon hop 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 hop. Tamam. Ayarı kaç verdik?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ajan Naghi bu makinenin enerjisi bitiyor. Çabuk buna enerji yüklemesi yap.
Ne enerjisi daha kalmadı.
Acil çabuk enerji yüklemesi yap şunun içine ya.
Tamam bekle yaptım tamam.
Nasıl kalmadı? Hızlı ol Ajan Naghi. Hızlanmamız gerekiyor. Şu
Daha ne kadar gerekiyor? Gerçekten yorucu bir işmiş bu.
metal pres makinemizden bunları çıkardık. Dur, 3 boyutlu yazıcıyı da şimdi kullanacağız. Ha, içinde gerekli malzemelerimiz varmış zaten bizim titanyum plate'imiz. Niye çalışmıyor o zaman bu makinemiz bizim? Bir saniye.
Niye çalışmıyor?
Her şeyimiz var bunun içinde Ajan Naghi.
Bir şey yanlış yapıyorsun kesin.
Tamamdır. 3 boyutlu makinemiz de çalıştı. Setlerimizi yapabileceğiz. Setleri yapıyoruz. Direkt Hüsnü'yü kurtarmaya gidiyoruz Ajan Naghi. Bu makineleri de dur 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 dur. Tamam tamam tamam, bu kadar yeter.
Daha gerek yok mu?
Şunları al sandığımıza koy Ajan Naghi.
Ajanka bu makine sürekli ötüp duracak mı?
Beğenemedin mi Ajan Nagi'cim? Ha?
Beğenemedim. Şuna bak nasıl ses veriyor.
Ya kardeşim o zaman sen zırhsız git. Git direkt şey yap, neydi onun adı? Öl. Hasar al. Tam sana zırh yok, tamam Ajan Naghi. Zaten çıkmıyor, malzemelerden gitmiyor. Susan yine az yollamış. Ben kendime yapıyorum. Tamam mı?
İyi, göreve de tek başına gidersin o zaman. Ben çıkıyorum yukarıya, ofise gidiyorum.
Tamam, ben göreve de tek başıma giderim. Tamam.
Bay bay.
Tamam Ajan Naghi, ben kurtarırım Hüsnü'yü. Ben her şeyi yaparım. Sen git kendi kafana göre. Gidebilirsin. Ajan Naghi aracı hazırladı mı? Drone'u aldım ben. Her şey hazır. Ne?
Hazır, araç hazır, hadi gel, seni bekliyorum.
Geldim geldim, arkandayım. Hadi hızlı bir şekilde gidelim.
Ha, neredesin?
Yine buradayım buradayım buradayım. Hadi bin arabaya, bin. Bin.
At.
Neyi atıyor?
Set.
Ne sana yapmadım ki. Yetmedi ki malzeme.
Gerçekten bana zırh yapmadın mı?
İstemedin ki. Makinelere o kadar laf ettim, ben de kapattım geldim.
Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın.
Ben bencil değilim. Ajan Naghi hadi bin bin. Yapacak bir şey yok. Sana bir şey olmaz.
Nereye gidiyoruz şimdi? Plan ne?
Kayalığın arkasına gideceğiz. Yine drone'u uçuracağız. Hüsnü'yü görmeye çalışacağız. Hüsnü orada mı? Hüsnü oradaysa içeri dalacağız. Hüsnü yoksa Suzan'a her şeyi bildirip ona göre planı işleyeceğiz. Tamam mı Ajan Naghi?
Drone'u aldın değil mi yanına? Bak her şey hazır değil mi?
Drone yanımda, şarjı tamam, her şey tamam. Sadece Hüsnü'yü kurtarmak kaldı. Çok güzel dikkatli bir şekilde arabayı park ediyoruz ve kontrol ediyoruz.
Tamam.
Ajan Naghi tamam tamam tamam, burada inelim, burada inelim. İn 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 in. Tamam, ben yine düzde...
Ben şimdi nasıl gideceğim oraya? Zırh yapmadın bana.
Bir şey olmaz sana. Ben şimdi drone'u burada kaldıracağım. Hazırda bekle, tamam mı? Drone'u buraya koyuyorum Ajan Naghi. Bekle drone'u...
Geçen seferki gibi olmasın.
Ya bir şey olmaz geçen sefer. O zaman çok biliyorsan gel kendin kullan Ajan Naghi.
Ver, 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 lütfen ver.
Aa, öyle bir şey yapmayacağım sen de biliyorsun. Bekle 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 bekle.
Oha Ajan Naghi burası yine değişmiş.
Nasıl değişmiş?
Bekle. Bir çadır gördüm şurada. Oğlum bunlar bir şey patlattığımız yer değişmiş.
Görüyorum uzaktan üstü gözüküyor.
Bir tır gelmiş buraya. Ne önümüzde, Hüsnü önümüzde, adam Hüsnü'yü alıyor.
Ne görüyorsun? Ne?
Adam Hüsnü'yü alıyor. Adam alıyor.
Hüsnü olduğundan emin misin?
Evet Hüsnü'yü aldı. Hüsnü'yü tuttu. Hüsnü'yü kamyonun arkasına koydu. Ajan Naghi burada bir tane tır gibi bir kamyon var.
Hangi kamyon?
Ajan Naghi geri getiriyorum drone'u. Direkt geri geliyorum Ajan Naghi.
Ne yapacağız? Kamyon birazdan yola çıkar.
Bilmiyorum da buraya çadırlar kurmuşlar. Değişik şeyler yapmışlar. Ajan Naghi şurada çok değişik bir çadır var. Oraya da bir bakayım mı, ister misin? He?
Bence çok risk alma ama uzaktan bir bak.
Ajan Naghi oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O güvenlik kamerası.
Araba var.
Araba da var, bir şeyler var, değişik şeyler var. Bekle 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 Ajan Naghi. Şuraya doğru girmeye çalışıyorum. Bekle bekle.
Bize saldırdıkları araba.
Ajan Naghi çadırın içini göremiyorum. Geri kaçıyorum, geri kaçıyorum, geri kaçıyorum.
Dön geri, dön geri, hiç riske girme, dön geri.
Geliyorum, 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 geliyorum. Aa, drone'u düşürdüm. Drone'u düşürdüm Ajan Naghi. Drone çabuk drone'u almamız gerekiyor.
Ne?
Dikkat et, dikkat et, dikkat. Yere yatsana adam, yere yat.
Tamam tamam, sakin, yere yat, yat.
Hızlı bir şekilde Al, Ajan Naghi ne yaptın?
Ya tamam, ben yere yatıyorum.
Ne yaptın Ajan Naghi? Drone nerede? Drone nerede?
Aa, ne drone'u, ben patladım burada.
Ciddi misin? Allah yerimizi belli ettin.
Silah sesleri geliyor.
Ajan Naghi al şu adrenalin iğnesini al. Çabuk çabuk kendi iğne yap.
Ver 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 ver.
Çabuk kendi iğne yap.
Tamam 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 tamam.
Ajan Naghi buradan dur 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 dur.
Yaptım. Tamam, iyiyim biraz.
Gel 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 gel. Şuraya saklamamız gerek Ajan Naghi. Çabuk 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 çabuk.
Mağaranın arka çıkışı varmış.
Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Gel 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 gel.
Var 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 var.
Direkt buradan sürünerek gideceğiz Ajan Naghi. Gel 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 gel.
Koş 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 koş.
Hüsnü'yü kurtarmamız gerek. Hüsnü tırın arkasındaydı. Gel benimle birlikte Ajan Naghi. Aa gördüm. Dur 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 gelme.
Ne var orada? Orada ne var? Dur, sıkıyorlar.
Oradalar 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 bir saniye.
Bekle dur, tepeye doğru çıkıyorum biraz.
Ne Nagi dur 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 dur. Sanki fake atmış gibiyiz. Aa, bir tanesi gördü yerimizi. Yerimizi belli oldu.
Gördü.
Nagi silahını hazırla tut.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Sıkıcı.
Başka planın var mı mesela bana zırh vermek gibi?
Yok Ajan Naghi, silahını almak gibi bir fikrin var mı senin? Çabuk Hüsnü'yü kurtaralım. Gel benimle birlikte.
Silah elimde, merak etme. Hüsnü'yü görebiliyor musun?
Hüsnü'yü ne göreceğim? Adamlar bir şey gösterebiliyorlar mı sence Ajan Naghi?
Tır bize çok uzak. Arkadan dolanmamız zaman alır.
Yapacak bir şey yok. Aa bekle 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 bekle. Yine smoke atlar, bekle. Dur dur dur, smoke'un içinden kaçabiliriz, bekle. Bekle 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 bekle.
Smoke spirit.
Bir tane daha atla, bir tane daha atla.
Smoke spirit kendine.
3, 2, 1. Yattım yere.
Bir yat yere, yat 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 yat.
Yat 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 yat.
Devam et devam et.
Çabuk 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 çabuk.
Hiç durma, tamam devam et.
Koş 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 koş.
Sakin ol, koş. Koş ileriye doğru koş, tarıyorlar şu anda.
Ajan Naghi. Çabuk çabuk çabuk. Gir şu çadırın içine. Gir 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 gir.
Tamam bekle, sakin ol. Hop geldim.
Bekle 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 bekle. Buradan nasıl?
Çadır siper al.
Bekle bekle.
Sıkıştık burada.
Koru beni, sen beni koru, sen beni koru. Koru beni Ajan Naghi.
Arkanı kolluyorum ben seni. Kameralar bizi şu an görüyor.
Tamam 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 tamam, ben karşıya geçtim Ajan Naghi. Çabuk sen de gel.
Dur geldim peşinden, geliyorum, geldim.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk. Ajan Naghi dur dur dur, üstümüze geliyorlar.
Burası radyoaktif ama.
Abi biraz zehirlendim, biraz zehirlendim. Bir saniye, bir saniye, bekle bekle. Ajan Naghi biraz vuruyor bana. Bekle.
İğnen var mı? İğnen var mı?
Var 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 var, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen kendime bir adrenalin yapmam gerekiyor. Bekle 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 bekle.
Dur.
Bekle. Ajan Naghi yere yatsana Naghi.
Senin iğneden. Bekle yapması.
Yere yat. Tamam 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 tamam, adrenalin yaptı. Bu beni biraz ayakta tutar. Sakin ol.
Bekle.
Sakin ol Naghi, sakin ol. Gel yerde yat çabuk.
Tamam.
Gel gel gel. Ajan Naghi gel. Ajan Naghi gel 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 gel. Yerimizi gördüm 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 gördüm.
Görebiliyor musun? Tarıyorlar, hala tarıyorlar.
Gördüm, saat 9 yönünde bir tane vardı. Yine smoke atlar. Bekle bekle bekle.
Aa, önümüze geldi. Aa, yaman.
Adamlar smoke mu?
Eğil.
Bekle bekle bekle. Sık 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 sık.
Ne yapacağız? Burada sıkıştık.
Bir şey olmaz Ajan Naghi, bekle. Smoke'lar bizi koruyor. Aa, araba patlıyor Naghi Naghi Naghi. Arabayı patlatırsak onları patlattım patlattım patlattım.
Patlat arabayı. Woohoo!
Tamam.
Tamam, çok iyi. Arkadan da gelmeye başladılar.
Dur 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 dur. Oo, flash atlar, bekle. Bekle Ajan Naghi. Ajan Naghi sakin ol.
Bir şey görebiliyor musun?
Smoke'un içine gir. Smoke'un içine gir. Kaçabildiğin kadar kaç.
Girdim.
Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Naghi gel.
Aa, sıkıştık burada.
Sıkışmadık Ajan Naghi, beni takip. Aa! Şunu kır. Öndeki şeyi kırmaya çalış. Şunu kırmaya çalış.
Bekle.
Şunu elinle.
Yukarıya tırman, yukarı tırman.
Aa doğru doğru. Hook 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 hook. Bekle. At Ajan Naghi. Çıkar.
Gel buraya, yat yere, yat yere, yat yere. Çıkınca yat yere.
Dur dur dur. Dur çıktım. Bekle. İçeri gir.
Yat, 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 yat.
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri girdim.
Tamam, tamam, tamam.
Kuşu al. Kuş arabanın arkasına, tırın içine, tırın içine git Ajan Naghi.
Bekle, alıyorum.
Çabuk al.
Açtım kapıyı.
Hüsnü'yü alabiliyor musun? Aldın mı Hüsnü'yü?
Aldım üstü, aldım üstü.
Dur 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 dur. Çabuk kaçacağız şimdi buradan. Hüsnü oğlum geldik seni kurtar. Aynı arkamızda. Naghi gel.
Hüsnü koruyacağız seni Hüsnü.
Naghi gel. Naghi gir. Naghi gir. Naghi gir. Yere yat. Yere yat. Yere yat. Yere yat. Yere yat Naghi. Naghi yere yat.
Bir dakika, buradan nasıl kaçabileceğiz?
Naghi yere yat. Yere yat. Hüsnü'yü koru sen. Sen Hüsnü'yü koru.
Hüsnü bende, Hüsnü bende.
Smoke'umuz hiçbir şeyimiz yok değil mi Naghi? Naghi.
Kaldık burada.
Naghi bekle bekle bekle. Buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız. Bekle bekle bekle.
Silah sesleri kesildi.
Bekle bekle, kesilmedi Naghi. Bekle. Naghi bekle.
Kapının önünde sis var.
Naghi. Naghi arkanı, Naghi, Naghi arkanı kollayacağım, bekle. Çık dediğimde çık. Çık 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 Naghi.
Çıktım.
Çık. Kaçın. Arabaya doğru kaç. Arabaya doğru kaç. Kaç.
Kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Naghi çabuk. Hızlı ol.
Olamaz.
Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu Ajan Naghi? Ajan Naghi neredesin?
Hüsnü.
Hüsnü'ye ne oldu Naghi? Naghi ne oldu?
Hüsnü vuruldu.
Ciddi misin? Kaç. Görev başarısız. Görev başarısız oldu. Çabuk Naghi. Naghi kaçmamız gerekiyor buradan. Çabuk çabuk çabuk.
Koş.